Evet, arabayı gösteriyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Gösteriyorum. Gösteriyorum bak. Gösteriyorum. Elleri sarma, dur göstereceğim. Efendim selamünaleyküm. Hayallerimizin arabasına kavuşmak üzereyiz. Hayallerimin arabası şurada gördüğünüz gibi. Birazdan sizlere göstereceğim tabii ki. Ama bunun öncesinde bugüne gelene kadar ne kadar R otuz dörtlerden bahsetmişiz, hangi videoları çekmişiz, ne zamandan beri bu bir hayalmiş, ona bir bakalım istiyorsanız. Bu tişörtü ben Fuga varken yaptım. üç sene falan oldu herhalde. Aha, araba karşıda hacı abi. Çok güzel durmuyor mu ya? Evet efendim, bu önümüzde görmüş olduğunuz Nissan G T R otuz dört Z-Tune. Evet efendim, üçüncü piste geldik.
Me that I'm lost and located in the back door. Don't even wanna.
Kimisi geride, kimisi ileride. Oğlum ne biçim Japonsunuz siz? Muhteşem ya. Vallahi muhteşem araba. İki model söyledim size. R otuz dört mü, R otuz beş mi? Siz dediniz ki R otuz beş. Normalde, normalde oylayanların hepsi arabacı veya arabayı bilen insanlar olmuş olsaydı yüzde altmış beş falan G T R otuz beş çıktı. Bu R otuz beş çıktı. R otuz dört yüzde otuz beş civarı falan işte. Eğer herkes gerçekten arabadan anlıyor ya da işte, e, bu limitli araba ya da işte hani limited edition, az üretilen araba bu kavramı bilmiş olsaydı ya da R otuz dördü bilmiş olsaydı R otuz dört, e, yüzde seksenlerde falan çıkardı diye düşünüyorum. Böyle herkes geliyor buraya, araba severler, e, dolanıyorlar. Manyak işte, benim gibi manyak millet. Yani arabalara bakıyor, ona bakıyor, buna bakıyor. Kim neyi nasıl yapmış. Gözüm bu tarafa kaydı. dört yüz doksan beygirlik B N R otuz dört. Arkadaş, arabaya bak ya. Araba bu ya. Bunlar biliyorsunuz limitli araçlar. Beray'la beraber hafta sonu araba avına çıktık. <laughs> Bu arabayı ben birkaç aydır takip ediyordum.
Yani bu memlekette madem bu arabalar bol, gerçi benim bu alacaklarım bol değil, o yüzden alıyorum da. Yani şimdi düşündüklerim arasında R otuz dört var, Skyline, G T R yani. Supra var. Bunlar zaten artık az yani, temizi az. Var. Öyle uzun bekleyişin ardından R otuz dördümüze kavuşacağız inşallah. Bugüne kadar çok R otuz dört kirala, R otuz dört çek diyen oldu. Az önce Instagram canlı yayında da bahsettim. Yalnız burada bir saat canlı yayın yaptık ha. Ne goy goy yaptık arkadaş ya. Her şeyi orada anlattım. Şu an e, fark ettim ki bu anlattıklarım bu videoda yok. O yüzden tekrar e, bu video için çekiyorum bunları. Bu heyecanı ilk kendi arabamda yaşayayım diye yıllardır R otuz dört kiralamadım. Arkadaşlarınkini de kullanmadım da. Teklif de ettiler. Ben dedim kullanmayayım. Birinci sebebim o araçlar, yani bu araçlar pahalı araçlar neticede, bir sıkıntı gelirse başına uğraşmayayım diye. Ama ikinci sebebim ve asıl sebebim, ben kendimin olan R otuz dördü kullanmak istedim ve R otuz beşte de böyle yapmıştım. R otuz beşte kiralamamıştım. Şöyle yani, ben almayacağım arabayı kiralıyorum. Alacağım arabayı kiralamam. En büyük sebebi ise ya hevesim geçer de vazgeçersem, ya almazsam, ya kiraladım bindim diye aha hevesim geçti diye almaktan vazgeçersem. Bilmiyorum. Şimdi mesela hiç R otuz dörtte vites değiştirmedim, hiç sürmedim, hiç gazına basmadım. Bakacağız bakalım. Nasıl bir hismiş, nemiş, ne değilmiş. Evet, arabayı gösteriyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Gösteriyorum. Gösteriyorum bak. Gösteriyorum. Ay, ileri sarma dur, göstereceğim. Evet, arabamız bu. Bugün erken geldim buraya. Arabayı e, coating yaparlarken çektim. beş senelik güzel bir coating yaptılar. Uzun sürdü biraz. Saat birden beri buradayım. Şu an saat altı oldu. Akşam altı, birazdan bildiğin hava kararacak. Instagram'da giderken canlı yayın yaparız diyordum ama hava da karardı artık. Yani bilemiyorum ne yapacağız. Neyse, iki gün sonra G T R meetingi var. Buluşması var yani. iki bin altı yüze yakın G T R Fuji Speedway'de olacağız. Ee, cum-, bu cumartesi günü, yani ayın on dördünde, on dört Eylül'de. Öyle oralardan da Instagram canlı yayın yaparım. Normal videoda çekerim. Takip ederseniz oradan canlı canlı görmüş olursunuz. Canlı yayında biraz daha muhabbet sarıyor gibi ya. Bana öyle geldi. Böyle affedersin de çok özür diliyorum. Mal mal kendi kendime konuşuyorum. Şuradan bir feedback veren yok. Az önce mesela konuşuyordum. Dedi ki abi rüzgar geliyor, bir kenara geç. Şu an onu diyen yok. Belki de rüzgar geliyor. Geliyor mu?
Büyük olasılıkla geliyor. <laughs> Uzun zamandır hayaldi bu. Gerçek oldu ve bunun için hakikaten mutluyum. Aracın fiyatını soranlar var. Kaça aldın falan diye. Ben diyorum ya on beş on altı tane Fairlady yapıyor. Fairlady'yi de buraya verdim. Öyle. Bu araçların piyasası çok belli değil ama en ucuzu yetmiş bin dolardan başlıyor artık. Haberiniz olsun. Maviyi niye almadın diyecek olursanız, hani yağmur değmemiş mavi. Adam yüz on bin e, dolar dedi fiyatına. Dedim ya biraz düş falan. Aynasını çıkartırsam, lastiklerini alırsam, koltuğu çıkartıp eskisini takarsam, şu yaptığım karbonları sökersem doksan bin dolar olur dedi. Diyecektim şey mi geçiyorsun lan benden? Neyse ben dedim sen aracı devam et o şekilde. Sonra farklı farklı araçları, farklı seçeneklere baktım ve bu siyahı buldum. Supra alınca da demiştim ki, hatta Supra'yı satınca bir daha da siyah araba almam. Çünkü temizliği hakikaten çok zor oluyor. Hemen tozla belli oluyor falan. Arabayı yıkıyorsun, eve gelmeden gene kirleniyor falan diye. Allah belamı verdi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ben ne zaman bir şey konuşsam zaten ne kadar şom ağızlı bir insanım. Bak vallahi şom ağızlı bir insanım. Ne kadar konuştuysam ters oluyor ya. Şöyle yapmaz mı diyorum. Tak. Neyse. Biliyorum bu video biraz tadımlık olacak. Çok bakmış olmayacağız bu G T R ama inceleyeceğiz daha. Aa, sizi bıkıtacağım. Eğer G T R sevmiyorsanız, G T R otuz dört ile aranız yoksa ya da G T R otuz dördü öğrenmek istemiyorsanız, bilmek istemiyorsanız yani takip etmeyebilirsiniz. Çünkü ben bu arabayı paylaşırım aga. Şunu diyenler oldu. Onu da canlı yayında söyledim Instagram'da ama tekrar söylüyorum. Ciddi şekilde söylüyorum. İsteyen üzerine alınabilir, isteyen alınmayabilir. Lan ne kadar rüzgar geliyor ya. İşte şunu aldın bir yerin kalktı, parayı buldun bir yerin kalktı. Arkadaşlar, G T R otuz beş ve Supra'sı kapıda olan birini bulun ve bana halini gösterin o kişinin. Çok merak ediyorum nasıl davranıyor, ne ediyor. Lan ne yaptım da neyim kalktığını gördünüz. Tövbe estağfurullah. Neyse buradan sistemim de o dingillere. Bu kelimeyi de demeseydim iyiydi ama dingil iyidir. Bozuk olunca sıkıntı oluyor. Biraz da arabanın içine geçelim bakalım. Gece karanlık oldu ama hadi bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Evet arkadaşlar, saat bayağı ilerledi. Saat bildiğin yedi, yedi buçuk oldu. Buraya göre bayağı geç bir zaman olmuş oldu. Şimdi yola çıkacağım. Tabii arabayı Gösteririm size bir ara ya. İşte böyle karanlık bir şey. Karanlıkta da zaten görünmüyor. Kamerayı buraya yerleştirmeye çalıştım. Lakin üçüncü bacak bir türlü tutmuyor. Çünkü camda öyle bir curve var ki ayakları büyük geldi. İki ayakla tuttuğu yere kadar, tutmadığı yerde nerede bırak orada bırak. Yoruldum zaten artık. Bundan sonrasını kamerada devam edeceğiz. Vallahi bu kadarcık bir açısı var. Artık ne kadar çeker Allah bilir. Hadi bakalım. Şimdi yola koyulalım artık. Uzayalım buradan yavaş yavaş. Yoruldum da. Instagram'da canlı yayın yaptım. Arkadaşlar diyor kamerayı unutma orada, kamerayı unutma. Kamerayı unutmadım ama sapını unutmuşum. Sapını getirdiler az önce. Evet. Marşımız cık diye aldı. Klimamız da güzel. Soğutuyor. Şu aynaları bir ayarlayalım. Yavrum benim. Otomatikler güzel çalışıyor. Aynalarımız çok güzel. Geniş. Bunu da değiştirmeyi düşünüyordum normalde eğer geniş olmasaydı. Evet, kornamızı da çaldık. Şuradan hemen benzin alalım. Benzin yakınmış ya. Bildiğin yirmi metre. Evet arkadaşlar, şimdi benzinimizi aldık. Yolumuza devam edeceğiz. Şöyle bu videolukta biraz aydınlıkken görün istedim şöyle. Daha sonra bıkıtacağım, merak etmeyin. Ana kuzusu. Çıtır çıtır. Evet. Hayok'u aldık, gidiyoruz. Premium benzinimizi aldık. Şöyle bir tane de fotoğraf Instagram'a. Hadi bakalım. Azıcık hızlanalım. Önümüz boş, bakalım. Ses mes geliyor mu arabadan? Biraz gelmeye çalıştı. Hazır mıyız? Allah! <laughs> Yavrum benim be. <laughs> Siz alıyorsunuz mu ya sizi gençler? Alamıyorsunuz değil mi? Mikrofon bende. Mikrofon uzaktan ses çok almaz da. O, o yüzden diyorum. Allah Allah. Anlaşıldı. Çok benzin yeriz biz böyle. Hii, ondan sonra deriz bunu nasıl yakıyormuş falan. Yak lan. Yak. Sen yakmayacaksın da ben mi yakacağım? Yak. Sen yak benzini. Allah'ım, hem turbo sesi hem istediğim araba ya Rabbi sana geliyor. Ben aklıma mukayyet ol Allah'ım. Şu an acaba rüyada mıyım?
Vallahi inanamıyorum ya, şaka değil. Size şaka geliyor olabilir ya. Gerçekten inanamıyorum ya. <laughs> Evet, iç ışıklandırması falan burası kötü ya. Bunu yarın Allah izin verirse Nismo'da değiştireceğiz. Nismo'da değiştirirken oranın da videosunu çekmiş oluruz. Henüz otoban kartı okuyucusu daha henüz şey yapılmamış. Nedir o? Kaydedilmemiş. O yüzden kartı kullanamıyorum. Manuel yapıyoruz. Kamerada düşüp duruyor. Kötü bir çekim olacak buradan ama yapacak bir şey yok. Birazdan komple düşebilir. <laughs> Sese bak be. Süspansiyonları çok güzel la. Maşallah. <laughs> Ya arkadaş. <laughs> Bayılıyorum bu sese. Hastayım ya. Hastasıyız dede. Şimdi e, ben Instagram'da canlı yayına geçeceğim. Artık yüzde on bir oldu orası. Oradan devam ederiz. Instagram'da siz takip etmiyorsanız Instagram'da takip edin ki e, izleyebilirsiniz. Bu tarz yayınları kaçırmazsınız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Gitsin ya. Kayıt gitsin. Devam ettiği yere kadar etsin bakalım. Şuradan şunun altına sabitleyeyim. Sabitleyebileceğim mi? Dur. Arabayı beşe atayım da. <laughs> Ya arkadaş bayıldım ya. Şunu şöyle koyalım da. Şimdi Instagram'dan izleyenler şey yapmasın. Sarsıntılı bir yayına gelmesin. Heh, bak şimdi sallanmıyor. Sanırım çekmiyor ya telefon. Çekiyor mu? Bağlandı mı ki? Bağlandım millet. Orada mısınız ya? Neredesiniz? Geldiniz mi? Bak tünele denk geldiniz ha. Oğlum sevdim lan ben bunu bayağı. <laughs> Size geliyor mu ya? Benim ağzım kulaklarımda kaç saattir gülüyorum ben ya. Evet, arabayı şimdi getirdim buraya. Beray'ı da gündüz, şey dün almıştım. Dün almıştım benim arabanın aynısından. Şimdi paketini çıkartıp onu çağıracağım. Bakalım ne diyecek. Bak sana ne aldım ben.
Harika.
Bera, sana bir sürprizim var.
Hı.
Dışarıya çıkalım hadi.
Tamam.
Harikaymış.
Ne bu?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Gel bakalım hadi neymiş. Işık açayım mı sana?
G T R.
G T R'mış.
<laughs> Harikaymış. G T R.
Sevdin mi?
Hı hı.
Evet, plakamızı değiştirdik. Lastikleri aldım. Lastikler her yerin içinde. Size göstereyim. Ama şeyleri değişecek tabii ki. E, her yer dedim ya. Honda'nın içinde. Neyse, bunları takınca görürüz. Takınca daha güzel durur. İçini de göstereyim şöyle. İçi temiz, güzel. Hiçbir e, plastiğinde, orasında burasında kırık çarık yok. Şöyle göstereyim. Direksiyon nerede? Direksiyon şu an evde. Lazım değil. Burayı iki üç gün önce değiştirdim. Ee, burada deri vardı. Biraz e, yıpranmıştı. Şöyle göstereyim size. Neyse, oradan çok belli olmuyor ama böyle yıpranmış, solmuş bir deri. Onu Alcantara ile değiştirdim. Sebebi de şöyle şuna uygun olsun diye. Burası da Alcantara böyle. Kırmızı stitchli. Burası da aynı şekilde böyle. Burası böyle bir komple takım olmuş oldu şimdi. Recaro koltuklarla birlikte. Ah kafam. Yeni kamera asma yerim. Burası. Dün gece buluşmaya falan gittik. Bu ara birkaç tane video gelecek inşallah peş peşe. Hadi bakalım, hayırlısı. Araçtaki şeylerden bahsedeyim. Şurada e, recorder var. Kamera. Arkada da var. Burada şeyimiz var. Neyimiz? E, radarımız var. Şurada turbo timer var. Öbür tarafta da boost controller var. Boost controller'ın e, şeyini bulamadım. Şifresini şimdi eski sahibine sormam lazım. Çünkü şu an ayarlayamıyorum. Boost controller sıfırda. <laughs> Normal araç e, sıfır nokta altı boost'a kadar çıkıyor şu an. Onu bir ayarlamam lazım. Öyle efendim. Bir de size G T R'ların şöyle ikonik yeri olan arkasını göstereyim. Çürüğümüz, çarığımız, hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle e, bir de kaputun altını göstereyim size hemen. Daha sonra tabii ki detaylı inceleyeceğiz ama şu R B motoru da göstermeden Videoyu kapatmak istemiyorum. Bunların hepsini Instagram'da canlı yayında falan göstermiştim size. Motor oldukça iyi durumda ve araç oldukça iyi durumda. Şöyle boltlarına, yani vidalarına falan bakarsanız hiçbiri dokunulmamış fabrikasyon. Yani kaput bir şekilde dokunulmuş olsaydı V-Spec Nür'ün kaputuyla değiştirirdim bunu ama şu an hiç kıyamıyorum. O yüzden değiştirmeyeceğim. Şu strut bar bile stok yani. Kırmızı. Şurada oil catch tank var. Yani yağ yakalama tankı. Hava filtresine yağ kaçmasın diye. Burada H K S'in blow off valve'ı var. Güzel ses çıkartıyor. Burada iki, iki tane e, intake var. Yine onlar da H K S'nin. Öyle arkadaşlar. Gayet her şey yerli yerinde. Güzel. Şase numarasına bakmak isteyen varsa şuradan B N R sıfır sıfır yirmi beş yetmiş altı, yirmi üç yetmiş altı, pardon yirmi beş değil. Şurada da yazıyor zaten. Bir odaklarsa heh, yirmi üç yetmiş altı. Bunda G T R Registry diye bir sayfa var. Oradan bakarsanız fabrikada hangi opsiyonlar gelmiş görürsünüz. Bakın bir sürü G T R'cı ile görüştüm. Bundaki bu opsiyona şaşırdılar. Yani fabrikadan en ee, ne diyeyim böyle kimsenin seçmediği rare bir opsiyon yani bu çok nadir bir opsiyon. Intercooler Cooling System. Intercooler burada ya. Bu da onu ee, şey yapma, soğutma. Buradan su atıyor. Aynı şekilde şurada da var. Bunun da tuşu içerisinde. Neyse bakacağız bunlara yavaş yavaş bakalım. Arabamızı getirdik. Farları dışarıdan çok temizlendi. Yani coating amca da temizledi ama e, içinden hafiften sararma var. Farların çifti dört bin dolara yakın. O yüzden değiştirmiyorum. Şimdilik kalsın böyle. İleride bir şekilde temizlenir tabii ki bu da. E, şu an şey yapmak istemiyorum. Dokunmayacağım onlara yani. G- görüyoruz önümüzü geceleyin. Biliyorum biraz kötü görünüyor ama olsun, dursun şimdilik böyle. Arabanın orijinal olduğunu oradan anlıyorsun falan. <laughs> Öyle bir sıkıntısı bir şeyi yok çok şükür. Dün yağmur yağdı. Ama arabada coating olunca beş senelik coating hiçbir iz kalmadı. Direkt aktı gitti. Ne toz izi var ne yağmur izi var. Rahat oluyormuş. Siyah arabaya demek ki sağlam coating yapıp öyle kullanmak lazımmış. Bakın hiç yağmurdan sonra hiçbir şey yapmadım. Mis gibi duruyor.
Öyle. Araçtan şimdilik bu kadar. Ee, bundan sonra G T R meeting'e gittik. Onun videosu gelecek. Yolda giderken muhabbet ettik arabayla. Onun videosu gelecek. Hani Japonya'ya gelsek ne zaman nasıl arabalar alınabilir falan diye konuştuk yolda giderken. Hemen öyle televizyonda, aman hemen öyle YouTube'da görüldüğü gibi basit oluyor mu olmuyor mu bu işler? Biraz onlardan bahsettik. Bir de gece buluşmasına gittik. Dediğim gibi G T R meeting'e üç dört tane video var şu an hali hazırda. Tabii onların editlenmesi lazım. Öyle, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bunlar değişecek. Bunlar tabii ki arabaya yaptığım her değişikliğin parçasını, gördüğünüz gibi o derileri bile, her şeyi kenarda tutacağım. Öyle yani istediğim zaman stok haline çevireceğim aracı. Ve bu çok uzun sürmeyecek şekilde, e, küçük eklenti ve modifiyeler yapacağım. Ama aracın ana gövdesini, motoruna falan böyle büyük dokunuşlar yapmayacağız. Görünüş olarak lastikleri büyüteceğiz. Offsetleri şu, şurayı çünkü sevmiyorum. Şu böyle içeride yani şu an Renault on dokuz gibi duruyor. Onu biraz dışarı çıkartacağız. Biraz daha düzgün görünür. Üzerindeki lastiklerimiz de gayet iyi aslında. Yumuşak hamur. Ama piste çıkınca tabii şey oldu biraz. <laughs> Yani hamura döndü. <laughs> Piste çıktım. yüz doksan kilometreyi de e, geçmiyor araba şu an. O yüzden yanımdan bızıt bızıt geçti millet. yüz doksanda kilitli. Onu da açacağım. H K S'in bu Supra'ya söylediğim S L D'den söyledim yine. Evet, S L D Speed Limit Defense olmuş oluyor. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizi arka lambalarla gönderiyorum.